Konuşmamı bitirmeden sizlerle alıp vermek istediğim bir nefes daha var. Esasında bu biraz tartışmalı bir hikaye, Molla Kasım hikayesi ama ben yine de bunun en çok bizim Yunus'a yakıştığına inanıyorum ve öyle anlatıyorum. Anlatırlar ki Molla Kasım derler bir alim varmış. Çok bilgili, görgülü ve akıllıymış. Ancak maalesef ki kendisininkiler dışındaki inanç ve görüşleri pek hoş görmezmiş. Her nasılsa bir gün kocaman bir tomar geçmiş eline. Meğer çoktan Hakk'a yürümüş Yunus'un şiirleri varmış bu tomarda. Neler yazıldığını merak eden Molla Kasım oturmuş bir dere kenarına ve okumaya başlamış. Fakat daha ilk dizeyle olur mu hiç demiş, öfkelenmiş, yazılana da kızmış, oracıkta yaktığı bir ateşe atıvermiş ilk sayfayı. Ardından sonraki sayfaya geçmiş, yine beğenmemiş, yine yanlış şey demiş, o sayfayı da suya atmış. Böyle böyle kah ateşe kah suya savurmuş neredeyse 2000 şiiri. Kala kala 1000 tanesi kalmış ki bir beyit çıkıvermiş karşısına. Beyit de şöyle demekteymiş. Derviş Yunus, bu sözü eğri büğrü söyleme. Seni hesaba çeken bir Molla Kasım gelir. İşte o vakit yaptığı hatayı anlamış Molla Kasım. Asıl hesaba çekilmesi gerekenin Yunus değil kendisi olduğunu fark etmiş, üzülmüş, kahrolmuş. Ama havaya suya karışmış, kaybolup gitmiş şiirlerin geri gelmesi de imkansızmış. Ancak sakın üzülmeyin. Çünkü yine anlatırlar ki o gün bugündür Yunus'un o 1000 şiirini gökte melekler ve bulutlar, diğer 1000 şiirini ise suda balıklar okurmuş. Geri kalan 1000 şiir de hayli hayli yetermiş insan evladına. Anlatım burada sona eriyor. Görünen o ki tıpkı o çağdan şimdiki çağ olduğu gibi gelecek çağlara da erişmeye, sesini duyurmaya devam edecek Yunus Emre. Her daim onun sözleriyle nefeslenmeniz ve arayışlarınızı nasiplendirmeniz temennisiyle sizlere ona yaraşır bir usulle veda etmek istiyor ve diyorum ki, emek verip anlatandan, emek edip dinleyene, okurundan yazarına, taptukundan Emre'sine, cümlesine selam olsun.